Video kapandı, yetersiz depolama diye. Şimdi ikinci parttayız. Devam edelim arkadaşlar. Tamam. İkinci parttayız. Herkesin bir yedek kanalı olur ya arkadaşlar. Benim de yedek kanalım var. Daha yeni açılmadı bu arada. Onun adını da linkini koymayacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok bence. Güzel. Bence hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt adını söyleyeyim. BRAWL METE oyun yazın. Biliyorsunuzdur ya. BRAWL METE oyun yazın. Oradan bulabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorum. Hayır, nasıl uğraşılıyor siz bilmiyorsunuz abi. Bayağı zor işler bunlar. Oraya gireceğine buraya aslında koyarım da işte, anladın mı? Yani, bakın hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden 13 kupalık karakterinizi geçmeyiniz çocuklar. Anladınız mı? Anlaşıldı mı? Forever. Evet. 100.000 oldu. Bakalım kaçıncılıktayız, inşallah girmişizdir. Var, herkes kupa kasıyor ya evde. Anladın mı? Güzel, ben de kasıyorum. Gel vatandaş saklambaca gel. Gel vatandaş saklambaca gel. Bakalım beni kazandı yapmışlar mı? Kaçıncı? 61. ligdeyiz. Anas Anas. Devam edelim. Hadi bakalım, yine adamları alacak mı? Yine biz aldık. Hadi. Oğlum niye saldırmıyorsunuz? Arkadaşlar diyeyim, ön taraftakiler pro değil, ezik. Onlara yeniliyoruz. Şaka şaka. Ezik adamların gelmesi için arkadaşlar botlar geliyor. Aslında öyle hani atlar var ya, İngilizce atlar, Türkçe atlar. Aslında onlar hep bot. Anladınız? Yani şey değil, o kadar kolay olması bottur. Bunlar da herhalde bot. Oğlum. Arkadaşlar bunu koymayacağım.
Hop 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 hop. Oğlum ne oldu? Benim bir tane videom vardı arkadaşlar. Herhalde yayınlamadım. TikTok'ta bulabilirsiniz. Duvara bir şöyle bir hareket yapmıştım, tamam mı? Yılların hareketi nasıl? Bakın ben nereye ulti kullandığımı unuttum, tamam mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Rico'yla güzel saydırdım adamları. İki de duvarlardan sekti ya ultisi. Öyle düşün. Adam öldürürler. Abi bundan da çıkıyoruz artık arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Yine yenildik. Şimdi yine artık geçeceğiz. Öyle bir şey ya bu. Ben o zaman burada direktmen kendimi seçeyim. Ama bekleyin. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. <laughs> Yani burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü bunu belki TikTok'ta yayınlayacağım. Ama bu 3 partlı bir video olacak herhalde. 3-4 partlı bir video olacak. O zaman bir dahaki videomuzda bir dahaki parta yetişmeyi unutmayın. Bir saniye. Yetişmeyin derken videodan olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi video başka Evet arkadaşlar, yine bu video başka bir yere taşındı. Maalesef arkadaşlar, şimdi arkadaşlarla maç atacağız. Bu nasıl bir yani? Ebe. Kime ebeydi arkadaşlar? Kime ebeydi? Gençler kime ebeydi bilesiniz. Aa ölümsüz. Vallahi ölüm. Vallahi billahi ölümsüz. 3 tane kalmış. Oğlum niye vuruyorsun?
Oğlum bu beni alıyor. Abi herkes kendine alıyor. Alsın bakayım ne diyeyim. Arkadaşlar lütfen buradan çıkıyoruz. Senin kulübünden niye bunlar çıkıyor biliyor musun? Buyur. Sen uğraşamayacağım. Tamam. Kabul et. Neyse. Arkadaşlar o zaman videomuzda bu kadar. Son bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bir saniye. Three, three, three. Neyse bay bay.